Emrah Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri bu güzel işletmede misafir etmiş olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Bizler teşekkür ederiz sizler buraya geldiğiniz için.
Evet, şimdi neler yapıyoruz? Bu güzel lezzetler nedir? Hepsini konuşacağız. Adana denince ilk akla gelenlerden bir tanesi.
Evet.
Ama öncesinde değerli seyircilerimiz sizleri yakından tanısınlar.
Biz Adana'nın en eski ocakbaşı kültüründen geliyoruz. bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri buradayız. Ee, rahmetli kuruculardan Ahmet Albayram rahmetli olduktan sonra bayrağı ben devraldım. Uzun süredir de ben çalışıyorum. Adana'da ette, kıymada en iyi konuşulan insanlardan, en iyi mekanlardan bir tanesiyiz.
Harika. Şimdi buradaki ürün ve ürün gruplarımıza değinmeden önce aslında kuruluş hikayemizden söz ettik. Peki ne kadar yol kat ettik kurulduğumuz günden bu yana?
Uzun yıllardır bin dokuz yüz yetmiş üçten beri biz bu yoldayız. Adana'nın en eski ocak kültürüne sahip olan mekan biziz. Bizi insanlar kebaplarımızla, etimizle, mezemizle, şalgamımızla bilir. Lezzet bizim iş, önceliğimiz lezzet.
Evet, ürün gruplarımızı birazcık açacak olursak eğer içerisinde neler bulunuyor?
Sakatat grubumuz var, et grubumuz var, tavuk grubumuz var. Bizde ne isterseniz var. Pişmiş sarımsağından, mantarından, sıcak humusuna kadar, fırınına kadar her şey mevcut burada.
Evet, peki eti nasıl temin ediyorsunuz? Seçerken nelere dikkat ediyorsunuz? Bu Adana'nın özel olmasının ve sizlerin de aynı şekilde sebebi nedir?
Sadece kuzu olması. Etlerimizin hepsi kuzudur. Dişi et hiçbir şekilde kullanmayız. Kıymayı da eski kültüre göre, Adana'nın kültürüne göre zırh kıyması yapıyoruz. İşletmede kıyma makinesi bulmanız imkansız.
Evet, bir de yanında bir, birçok çeşit meze bulunmakta aynı zamanda fazlaca.
Evet.
Bunlar neler peki?
Salatalarımız, garnitürler işte, mezeler, ot tabağı, selanik var mesela, pişmiş sarımsağımız var, yeşilliğimiz var, çiğ köftemiz var. Hepsi ikram.
Evet, Selanik ve e, sarımsağı görmedik daha önce bu arada. Size mi özgü bu da spesiyel olarak?
Evet, Adana'ya göre bize spesiyel ürünler bunlar.
Çok güzel. Şimdi başarılı olmak için çalışılan ekip, kadroda ustalar da çok değerli ve kıymetli. Kaç kişilik bir ekibiniz var ve oluştururken nelere dikkat eder Emrah Bey?
yirmi dört kişilik şu an bir ekibimiz var. En son personel aldığımızda üç sene önce aldık. Bizim burada aile ortamı var. Yani patron değil, aile gibiyiz, abi kardeş gibiyiz, dayı gibiyiz, abi gibiyiz.
Ki unutamadığınız, sizleri gururlandıran bir anınız var mıdır?
Olmaz mı? Değerli şeflerden Mehmet Şef, Somer Şef, Master Şef ekibine burada ağırladık. Kaç, kaç defa olsun. Buradan da selam gönderiyorum şeflerime.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Geleceğe yönelik hedefler neler? Var mı yeni düşünce, projeler?
Var, illaki var. Yakın tarihte bunlar da belli olacak zaten.
Evet, temizlik ve hijyene de çok kısa değinelim. Bu alanda çok önemli biliyoruz ki.
Temizlik her zaman önemli. Zaten temiz olmayan hiçbir yer Rağbet göremeyen bir mekandır. Bizim burada öyle bir sıkıntımız yok. Tuvaletinden, salonundan, bahçesinden, ocağına kadar her gün temizlik yapılır. İki tane temizlik ekibi arkadaşımız var. Bayan arkadaşımız. Onlar sabah akşam temizlik yapar sadece.
Evet, bahçe demişken şimdi işletmenin fiziksel özelliklerinden de bahsedelim.
Bizim burası üç katlı. Yukarıda V I P salon, aile salonu, bahçe kısmı ve salon kısmı ve ocakbaşı var. Bizim ocakbaşı yirmi dört kişilik. Yani Adana'da hiçbir yerde yirmi dört kişilik bir ocakbaşı bulamazsınız. İnsanlar ocakbaşında yemek yemek için bir hafta önceden rezervasyon yaptırıyor burada. Bir hafta önceden.
Çok güzel, başarılarınız daim olsun diyorum. Bu güzel lezzetlerden peki nasıl faydalanabilirler? Lokasyon olarak nerede bulunuyoruz ve hangi saat aralıklarında?
Sabah onda açarız. on birde mangal söner. on iki buçukta dükkan kapanır. Bura Adana Seyhan, Mücahitler Caddesi, Namık Kemal Mahallesi'nde. Petrol Ofisi'nin hemen yanında.
Son olarak hem izleyicilerimize hem gelmek isteyen misafirlere mesajımız var mıdır deyip keyifle sohbetimizi sonlandırmak istiyorum.
Çıkın çıkın gelin. Başka bir şey demiyorum. Ceyhan Ocakbaşı her zaman sizleri bekliyor.